Demir tava gelince kömür, akıl başa gelince ömür bitermiş. İş işten geçmeden kıymet bilmek gerekiyor. Vatan için destanlaşan yiğitlerimizi, kahramanlarımızı hiçbir zaman unutmamak, unutturmamak gerekiyor. Mehmet Bey, oğlu Metehan Atmaca'yı asker ocağına yolcularken kendisine dikkat etmesini istedi. Delikanlı sarıldı babasına ve fısıldadı onun kulağına. Babam dedi, babam, ben de şehit olmaya gidiyorum babam. Hakkını helal et. Küpeli dağı işitmişti sanki bu cümleyi. Komando Asteğmen Metehan Şüheda tepesine işte bu dağdan yolculandı. Memleketi Yeşil Amasya'nın Şirin Suluova ilçesi gözyaşlarına boğuldu o gün. Annesi Havva Hanım, kardeşleri Alper, Uğur ve Neslihan ne yapacaklarını bilemediler. Sadece vatan sağ olsun diyebildiler. Bir de ikizi vardı yiğidimizin, Meltem. Zaten onun acısını anlatabilecek bir kelime henüz lügatte yazılmamıştı. Allah bir kez daha en sevdiğini en erkenden yanına almıştı. Ne güzel haslettir vatan için yaşamak. Gerektiğinde vatan için candan vazgeçebilmek ne güzel bir meziyettir. Mayaya benzer vatan aşkı. Sütü bozuk olanda tutmaması belki de bu yüzdendir. Ne mutlu bize ki vatanına, milletine, bayrağına gönülden sahip çıkan şanlı bir ecdadımız ve o şanlı ecdadın izinden haysiyetle, gururla, şerefle, hiç yılmadan adım adım ilerlemekten büyük mutluluk duyan bir neslimiz var. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek.
İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Madem ki öyle, bize düşen görev de bıkmadan, usanmadan, yorulmadan ve asla pes etmeden, vazgeçmeden kendimiz için olduğu kadar vatan, millet ve bayrak için, değerlerimiz için de çok ama çok çalışmaktır. Çünkü bu ülke, bu canım ülke bize dünden emanettir. Bu canım ülke çocuklarımızın yarınlarıdır. Çünkü bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. İkbali, şeref ve haysiyet olanların belki takatleri bir gün azalır. Ama itibarları sonsuza kadar baki kalır. Sadece uyumak, uyanmak için değildir ömür. Sadece günü gün etmek için, gezmek, eğlenmek için değildir ömür. İçerideki ya da dışarıdaki hainlere hiçbir suretle, hiçbir zaman fırsat vermemek içindir ömür. Gerilir zorlu bir yay, oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay, yükselip batmak için. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. İstanbul Beşiktaş'ta Osman Bey ve Seher Hanım'ın evladı olarak dünyaya geldi. Ortabahçe Davut Efendi çıkmazı çocukluğunun hatıralarıyla doldu, taştı kahramanımızın. Çalışkan, dürüst, her zaman ama her zaman aklı başında ve her zaman ama her zaman yaptığını bilen, kendisini iyiye, doğruya, güzele, dürüstlüğe adayan bir komutanımızdı. Kendi ülkesinde aldığı olağanüstü eğitimleri pekiştirmek amacıyla gittiği diğer ülkelerde de son derece başarılı olarak döndü vatanına. Türk havacılık tarihimizde iz bırakan mümtaz bir şahsiyetti ve daha yapacağı çok şey vardı ama nasip olmadı. Genç yaştaki şehadeti belli ki havacılığımıza da büyük bir darbe vurmuştur. Ağıtlar yakıldı arkasından. Çok insan gözyaşı döktü. Onun vatan aşkı, çalışma arzusu ve her istediğini yapabilme becerisi, azmi, fedakarlığı birçok gence, birçok arkadaşına örnek oldu. Annesi Seher Hanım, bir oğlum değil, bin oğlum da olsa vatan sağ olsun diyecekti daha sonra şehidimizin arkasından.
Duygularımı nasıl ifade edeceğimi inanın bilemiyorum.
Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. Bakanlığımıza, sizlere de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duyguluyum.
Trabzon'da dünyaya geldi. Ailesi çiftçilik yapıyordu. Çocuk yaşta katıldı onların arasına, çalıştı, çabaladı, ekmeğini taştan çıkarttı. Deli dolu da bir gençti. Askere gidip gelince sanki daha bir olgunlaşmıştı. Çoluk çocuğa karıştı. Eşi Havva Hanım boy boy evlatlar verdi ona. Birinci Dünya Savaşı başlayınca duramadı yerinde Şakir. Hemen yazdırdı yeniden kendisini asker ocağına. Cephe bir değil ki. Hangi birine yetişelim? Trabzon'un inatçı karakterli evladı durur mu hiç yerinde? Göz bebeği olmuştu her zaman kumandanlarının. Hücum emri ile beraber her zaman siperden en önce o fırlardı. Bir arkadaşı yaralansa mutlaka Şakir o yaralı arkadaşını sırtlar, cephe gerisine taşırdı. Ne zaman bir arkadaşı acıksa, ne zaman bir arkadaşı mataranda bir avuç su var mı kardeşim dese, kendi içeceği suyu, kendi yiyeceği somunu ona verirdi. Bir gün o da yaralandı ve bağırdı avazı çıktığınca. Anamın toprağı bu toprak dedi. Babamın bayrağı bu bayrak. Ben düşersem yerimi bilin ki oğullarım alacak.
Komutanım her şeyi çok güzel anlattı. Ben sadece şunu diyorum. Sekiz torunum var. Ben bana büyük baba diyorlar. Ben büyük baba demeye Allah bana nasip etmedi. Buradan ruhları şad olsun. Genelkurmayımıza ve yetkililere şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Gözümden gözyaşları geldi. Dediği gibi biz evde kahve yumurtlarken hiç tanımadığımız insanlar bizim için canını feda ediyordu. Bugün şu küçük şey bana çok şey hatırlatacak. Ben bugünü asla unutmayacağım.
Biz bu ülkeyi Atatürk'ün ifade ettiği gibi muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkartırsak belki şehitlerimize olan borcumuzu ödeyebiliriz. Bütün şehitlerimizin yattığı yer Türk milletinin ve Türk vatanının aziz kalbidir.
Tarihimizde nice kahramanlar, nice kahramanlıklar vardır. Bu yüzden biz tarihimizi iyi öğrenmeli ve çok iyi öğretmeliyiz diyorum.
Çoğu insanın e, eğitim hayatında bulamayacakları bir e, hayat dersi aldıklarını düşünüyorum. Vatan sevgisi aldıklarını düşünüyorum. E, çok etkileyici bir gündü, çok onurlandık. Gerçekten çok duygulandık. Herkese çok teşekkür ederiz.
Hayatımda en çok duygulandığım an bu an olabilir yani. Ondan dolayı bu anı bize yaşatanlar için çok teşekkür ediyorum. Bu, bu yere gelip gördüğümüz için çok sağ olun. Allah razı olsun.